Uzaktan eğitim problemlerle başladı dedik. Problemin başında ise mağdur öğrencilerin bilgisayar ve internet erişimi geliyor. Öğrenci ve veliler yaşanan sorunları İlki Haber Ajansı'na anlattı.
Milli Eğitim Bakanlığı omuzundaki problemleri silkelemeden uzaktan eğitime başladı.
Bilgisayarım da yok, internetim de yok. Bunun bir ufağı daha var. O da e, altıya gidiyor. İkisi de evde. Yani dersler sıfır. Takip etme imkanım hiç yok.
Problemin birinci sırasında bilgisayar ve internete erişmeyen mağdur öğrenciler yer alıyor.
Mesela online eğitime girince mesela Zoom'dan ya da E B A'dan ikide bir atıyor. Bu düzeltilebilirse bence güzel olabilir. Çünkü dersimin yarısını kaçırıyorum mesela bazen.
Öğrenci ve veliler online olarak başlayan yeni eğitim döneminde yaşanan sıkıntılar hakkında İlka muhabirine konuştu.
Ya şimdi e, biraz evet kötü oldu. E, çünkü e, mesela yüz yüze de daha iyiydik böyle anlama açısından falan. Mesela daha iyi anlatım oluyordu. Şimdi biraz zorlanıyoruz. Bazen e, istediğimiz sorular sorabiliyoruz yani ama e, ne bileyim böyle çok iyi olmuyor yüz yüze gibi olmuyor.
Kimi ailelerin bilgisayar alamadığını belirten vatandaşlar ihtiyaç sahiplerine internet, tablet veya bilgisayar desteği verilmesini talep etti.
Bizim çok şükür var ama olmayan aileleri de biliyorum yalnız. Yok, telefonları yok. Bırak bilgisayarı, telefonu yok yani. Şimdi bu nasıl bir eğitim alacak ki?
Maddi durumu olmayan ailelere bir şekilde bir yöntem uygulamaları lazım. Çünkü yeri geldi, tamam benim iki çocuğum var, üç dört çocuklu aileler var. Bunları ben çok duyuyorum etrafımda. Çocuğun bir tanesi giriyor, ikincisi giremiyor, üçüncüsü giremiyor. Haliyle bunlar da hepsi dersten geri kalıyor.